Evet, toprağa düşen mazlumların kanı Azerbaycan ulusunun özgürlük simgesi de oldu. Onlar şehit düştüler ama idealleri yaşadı ve gerçek oldu. Şimdi Azerbaycan bağımsız ve gelişmekte olan bir devlet. Telefon hattımızın diğer ucunda şimdi MHP Iğdır Milletvekili Sinan OĞAN var. Sayın OĞAN, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Sayın OĞAN, tabii neler dersiniz diyeceğim. Tam 24 yıl geçti. 20 Ocak 2014 bugün. O günlerin tanıkları herhalde yapılanları unutmadı, unutamazlar da değil mi?
Evet, kesinlikle o gün bir millet ayağa kalkmıştı. Elinde belki silah yoktu. Karşısında Sovyetler Birliği gibi bir dönemin dünyanın neredeyse yarısına hükmeden bir imparatorluğun ordusu vardı. Ama karşısında Türk milletinin fertleri elinde silah olmasa bile dimdik ayaktaydı ve Azerbaycan'ın bağımsızlığı için canlarını vermeye hazırdı. O gün orada Azerbaycan Türkleri canlarını verdi. Rus ordusu hedef gözetmeksizin kadın, çoluk, çocuk, silahlı silahsız demeden yüzlerce Azerbaycan Türk'ünü katletti. Yüzlerce Azerbaycan Türk'ü o gün toprağa düştü. Ama Azerbaycan bayrağı o gün bağımsızlık yolunda çok önemli bir mesafe kat etmiş oldu. Azerbaycan halkı o gün bağımsızlık yolunda çok önemli bir mesafe kat etmiş oldu ve ondan da çok kısa bir süre sonra Azerbaycan Türkleri bağımsızlığını kazanmış oldu. 20 Ocak Azerbaycan tarihinde değil sadece, Türk tarihinde bir taraftan Türklere yapılmış olan, tarihte çeşitli defalar Türklere yapılmış olan haksızlığın, Türklere karşı yapılmış olan soykırımın, Türklere karşı yapılmış olan bilinçli imha kampanyalarının birisi gibi dursa da öte taraftan Türk milletinin tarihindeki şanlı sayfalardan birisidir. Türk milletinin bağımsızlığı, birliği için çok önemli sayfalardan biridir. O gün o insanlar toprağa düşmeseydi belki bugün Azerbaycan'ın bağımsızlığı veya Türk Cumhuriyetlerinin bağımsızlığı sağlanmamış olacaktı. O gün orada yüzlerce Azerbaycan Türk'ü şehit edilirken Türkiye'de 70 yıllık demir perdeye rağmen Türkiye'deki Anadolu Türkleri, bizler Türkiye'nin değişik vilayetlerinde Sovyet konsolosluklarının, Sovyet temsilciliklerinin önünde kardeşlerimize yardıma gitmiştik. Kardeşlerimize karşı yapılan bu haksızlığın karşısında dur demek için Türkiye'nin dört bir yanında mitingler yapılmıştı. Ben de o zaman bir üniversite öğrencisiydim ve Taksim'de binlerce Türk milliyetçisiyle beraber omuz omuza Sovyet konsolosluğunun önüne siyah çelenk bırakmıştık ve Türkiye'nin kardeşlerinin yanında olduğunu, orada yürüyen Azerbaycan Türklerinin arkasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti olduğu bilinciyle yürüdüğünü, arkasında kardeş kömeği, kardeş desteği olduğu bilinciyle yürüdüğünü ve bu bilincin de doğru olması için de biz Türkiye'deki Türk milliyetçileri olarak o gün bütün Türkiye'deki Milliyetçi Hareket Partisi mensupları, ocaklarımızın gençleri hep beraber Türkiye'de Türk milliyetçileri yürümüştük ve Azerbaycan'a buradan sesimizi bir şekilde duyurmaya çalışmıştık.
Tabii Ermenileri korumak bahanesiyle gerçekleştirilen o tanklarla Bakü sokaklarında yüzlerce kişiyi katletmenin amacı neydi acaba?
O gün orada Azerbaycan'ın ayağa kalkmasını önlemek, o gün orada Azerbaycan'ın bağımsızlık yolunda yürümesini engellemek, Azerbaycan'da yükselen, o dönemde yükselen halk cephesi gerçeğini gizlemek ve halk cephesinin iktidara gelmesinin önünde engel olmak ve Azerbaycan'ı Ermenistan'ın adeta baskısı altında tutmak için Sovyet askeri yürümüştü. Aynı zamanda bu imparatorluğun dağılmasını önleme yürüyüşüydü. Ancak her imparatorluk gibi Sovyet İmparatorluğu da yolun sonuna gelmişti. Ermenilerle işbirliği içerisinde Azerbaycan'a karşı 1988 yılından itibaren sürdürülen ve Dağlık Karabağ bölgesine işgal amaçlı saldırıların da adeta Rus eliyle, Sovyet eliyle Bakü merkezine kadar gelmiş haliydi o günkü saldırılar. Ama ne Ermeni saldırıları, ne Sovyet askerinin hedef gözetmeksizin kadın çoluk çocuk demeden ateş açması Azerbaycan Türklerini Ermenilerin karşısında boyun eğdirmedi. Sovyetlerin karşısında boyun eğdirmedi. Ertesi gün, o katliamın ertesi günü 1 milyon Azerbaycan Türk'ü Lenin Meydanı olarak isimlendirilen ama Azatlık Meydanı olarak o gün ismi değiştirilen meydana toplandı ve Azerbaycan'ın bağımsızlığı da o gün aslında fiilen gerçekleşmiş oldu. Bu mitinglerin altını ben özellikle çizmek istiyorum.
Evet.
Çünkü hiçbir organizeye gerek olmadan Devletin hiçbir yönlendirici hareketine gerek olmadan Bakü'de kardeşleri güç durumda olan Anadolu Türkleri kendi kendine organize oldu. Türk milliyetçileri Türkiye'nin dört bir yanında ayağa kalktı ve ne Türkiye'nin, ne Azerbaycan'ın, ne Türk dünyasının sahipsiz olmadığını gösterdiler. Sovyetler Birliği'nin kuruluşundan dağılmasına kadar bu kadar halk hareketine Türkiye'nin hiçbir yerinde rastlanılmamıştı. Kendiliğinden organize olan insanlarımız kardeşliğin simgesini, kardeşliğin anlamını çok iyi bir şekilde gösterdiler. Türk milliyetçiliğinin aynı zamanda Türk dünyasına bakışının da bu bir göstergesiydi. Alparslan Türkeş'in Turan idealinin Türkiye'de nasıl yeşertildiğinin de aslında bu göstergesiydi. Ve insanlarımız, Türk milliyetçileri eline bayrağı kapan, eline Azerbaycan bayraklarını kendi evinde diken, kim Türk bayrağını kapan, üç hilali kapan o gün sokağa çıktı ve Azerbaycan'da bu katliama sessiz kalmadı. Bugün de aynı kararlılıkla Gulca'da, Doğu Türkistan'da, Kerkük'te, dünyanın neresinde olursa olsun Türklere karşı yapılan baskılara, zulümlere Türk milliyetçileri aynı heyecanla karşı durmaya hazırdır. Bunun da bilinmesinde fayda var.
Tabii o dönemde Dağlık Karabağ göz dikiliyordu sanıyorum. Şu günlere baktığımızda yine orada yaşanan, özellikle Dağlık Karabağ konusu gelince ki biliyoruz ki Azerbaycan'ın tarihi bir toprağıdır. Yine gözleri var mı birilerinin?
Son kısmı duyamadım, pardon.
Yine yani Dağlık Karabağ'a göz dikildiği de biliniyordu o zaman Azerbaycan'ın Cumhuriyetçinin, Azerbaycan'ın tarihi toprağı olan Dağlık Karabağ'a da göz dikiliyordu. Önemli bir yeri de var herhalde.
Elbette, elbette. Zaten Dağlık Karabağ Ermenilerin göz dikmesi yeni bir hadise değil. Daha Sovyetler Birliği zamanında Kremlin'le yakın ilişki içerisinde olan Ermenilerin yavaş yavaş Azerbaycan topraklarını almaya başladıklarını görüyoruz zaten. Bugün eğer Türk dünyasıyla bir karasal bağımız yoksa, bugün eğer Türk dünyasıyla bağlantımız kesilmişse, bu Ermenilerin o dönemde Kremlin'le işbirliği içerisinde Nahçıvan'la Azerbaycan arasındaki Türk toprağı olan Zengezur bölgesinin bilinçli bir şekilde Azerbaycan'dan koparılıp Ermenilere peşkeş çekilmesiyle olmuştur. Bu planın birinci parçasıydı. Planın ikinci parçasında Zengezur'dan başlayarak Dağlık Karabağ'ın bütün bölgelerinin Ermenistan'a bağlanması için bilinçli bir çaba yürütülüyordu. Bir taraftan nüfus politikası sürdürülüyordu, Ermeni nüfusunun arttırılmasına çalışılıyordu. Diğer taraftan da baskıyla, zulümle, zaman zaman Sovyet askerlerinin desteğiyle o bölgeden Azerbaycan Türkleri sürülüyordu. Yerine ise Ermeniler yerleştiriliyordu. Amaç belliydi. Amaç Türkiye ile Azerbaycan arasında bütün bağları, karasal bağları koparmak. Amaç Türkiye ile Türk dünyası arasındaki doğrudan karasal bağlantıları kopararak araya Ermeni nüfusunu yerleştirip hançer gibi o araya bir Ermeni hançerini sokmaktı. Amaç Dağlık Karabağ'ın Ermenistan'a katılmasını sağlamaktı. Maalesef ki Ermenistan bu amaçlarında geçici de olsa başarı sağladı. Bugün Dağlık Karabağ bölgesi işgal altında, Ermenilerin işgali altında ve Dağlık Karabağ'ın işgal edilmesinde Sovyet ordularının birinci derecede rolü olmuştur. Sovyet orduları Ermeni askerleri gibi Ermenilerin yanında savaşarak Dağlık Karabağ bölgesini işgal etmiştir. O dönemde Azerbaycan'ın içinde bulunduğu ekonomik ve siyasi çalkantılar da dikkate alınarak Ermeniler maalesef ki tarihi Azerbaycan topraklarını Dağlık Karabağ ve onun etrafındaki vilayetleri işgal etmiştir. Ama şunun bilinmesinde fayda var ki bu işgal ilelebet süremeyecektir. O gün Sovyet askerlerinin karşısına dikilen ve kahramanlık destanını yazan 19 Ocağı 20 Ocağı bağlayan gecede kahramanlık destanı yazan Azerbaycan Türkleri günü gelecek Dağlık Karabağ'ın da Ermeni işgalinden kurtarılması için aynı kahramanlık destanını yazmaya devam edecektir. Ancak şunun da bilinmesinde fayda var ki bugün Türk dünyasının, bugün Azerbaycan'ın, bugün Azerbaycan'ın sevincinin Türkiye'de 76 milyon tarafından sevinç olarak karşılandığı, kederinin ise keder olarak karşılandığının bilinmesinde fayda var.
Buyurun.
Ama bilhassa Türkiye'deki Türk milliyetçilerinin, Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli'nin liderliğindeki Türk milliyetçilerinin Azerbaycan'ın iyi gününün de kötü gününün de her zaman yanında olduğunu, Dağlık Karabağ bölgesinin sadece Azerbaycan'ın sorunu değil, Türkiye'nin de sorunu olduğunu, Doğu Türkistan'dan Kerkük'e kadar, Tebriz'den Balkanlara kadar bütün Türk dünyasının Türkiye'de birinci derecede sorunlarını sorun olarak kabul eden büyük bir camia olduğunu, Türk milliyetçilerinin her daim bu kardeşlerinin yanında olduğunun bilinmesinde fayda var. O gün Türk milliyetçileri 20 Ocak'ta Azerbaycan Türklerinin yanındaydı. Bugün de aynı heyecanla Türk milliyetçileri Dağlık Karabağ'da da, Azerbaycan'da da, Doğu Türkistan'da da, Tebriz'de de, Kerkük'te de, bütün Türk'ün yaşadığı her yerde Türk milliyetçilerinin yanındadır.
Sayın Oğan, eklemek istediğiniz birkaç cümle varsa onu da alabiliriz efendim.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Evet.